Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Kapacım geldi arkadaşlar, hoş geldin Elmas.
Hoş bulduk.
Sizler de hoş geldiniz YouTube ailem. Sofrayı yarısını hazırladık. Yarısında devam edeceğiz arkadaşlar.
Yarısı yapılacak.
Arkadaşlar akşam hamur mayaladıydım. Kahvaltıya. İsmet gitmeden bir daha yesin dedim. Daha öncekini çekmediydim galiba. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne hazırladınız arkadaşlar kahvaltıya? Zehra diyor ki bizlere fikir verin diyor. Ben buraya böyle tezgah şey yapıyorum. Durdursana. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum çöreklerime. Edip edip böyle dolduracağım arkadaşlar. Yağ ısınınca da unlu yaparsanız yağınız yanar arkadaşlar. Akşam dedim hem İsmet yesin hem de kardeşim geleceği için kalktım mayaladım arkadaşlar. Sabahleyin dedim ne olacak? Peynir, zeytin, domates doğrarız dedim. Bir de pişi yaparız dedim. İşte sana kahvaltı. Bitirdik arkadaşlar. Sizi durdurduk, bitirdik. Oynuyor oynuyor yapıyor.
Siz de gelin arkadaşlar, size de yaparım. Elması da çağırırız. Arkadaşlar, ben sofraya oturmadan tezgahımı temizlerim. Neden? Otururken orayı görüp de rahatsız olmayın diye.
Açık kesin.
Çekin çekin.
Günaydın arkadaşlar. Felekzade Hanım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün e, bacım su geldi, Elmas Hanım. <laughs> Onunla kahvaltı yapacağız. Ee, bugün bu, bugün böyle hamur işimiz var.
Hoş sohbetler yapacağız. Pişimiz.
Pişmez.
Pişi, bizim orada pişi diyorlar.
Evet.
İşte diğer malzemelerimiz var. Geçen e, Felekzade Hanım'ın yaptığı böreğimiz var.
Gel zaten.
Patatesli, ıspanaklı, kıymalı kalmadı galiba.
Şu kaşık getirsene. Çay kaşığı.
Kıymalı biraz fazla tüketildi.
Kim yedi kıymalıyı?
Dur, masayı göstermedim ben arkadaşlar.
Evet, masayı bir göster ya misafirlerimize ya. Oo Gülşen Bey hoş geldiniz efendim. Buyurun. Buyurun efendim.
Karşıya git, karşıya, oraya bizim.
Gülcan sen yanıma gel yavrucuğum.
Oraya biz de oturalım.
Neyse arkadaşlar, masada peynirimiz, zeytinimiz,
Oo.
Pişilerimiz, ellerine sağlık.
ro, e, pişilerimiz, roka salatası yaptık.
Oh, eline sağlık.
Allah razı olsun.
El işte.
Çayın birini
Keşke
Sabah sabah ben de baskın
fazla
şeker atı buraya vereydin.
yaptım. Bunlar kalkmadan geldim.
Bir kalktım. Allah Allah.
Hoş geldin Sefa.
İçeriden bir tane yabancının sesi geliyor.
Üç tane.
Ha, yabancı mı oldun?
Lan dedim nereden geldi bu ya sabahın köründe ya?
Yabancı diyor bari.
Bahane.
Nasıl diyorsun lan sen benim bacıma?
Polonyalı.
Bu ben bu ben yabancıyım, o bizim evin şeyi ya.
Yabancı mı oldun? Dire.
Sen niye şey diyor fazla?
Bre.
Ee, ah.
Yabancı biri varsa o da sensin Polonyalı.
Yalan yalan. <laughs>
Evet.
Biz Ankaralıyız.
Limonlu çıkarıyor mu çekiyor?
İçemiyorum su. Ne oldu ki?
Ben hiç Ümitcan öyle diyorum bak.
Sağ ol.
Desene sen de desene.
Sabah geldi teyze, ellerine
He?
Günaydın.
Ya.
sarıldı, öptü, kucakladı.
Hepsi aramızdaki farklı işte.
İlk önce kömür karşıladı. Evin kızı karşıladı önce kömür.
Kömür ha kömür.
Aha, kömür.
Dikkatli dikkatli inceledi iyice.
Şimdi bu neci? Tuz getirir misin anne?
Bir sağdan baktı, bir soldan baktı.
Bir kokladı bir öptü de.
Tuzu neye dökeceğiz?
Ellerine sağlık, benim de canım istiyordu vallahi.
Afiyet.
Sıcak sıcak.
Ne oldu?
Eller yanıyor.
Çok mu sıcak?
Al peçete.
Bak yine yiyor.
Tuzluk yanmış.
Siz Polonyalılar bilmezsiniz tabii bunu.
Evet, nereden bilecek?
Ne yersiniz ne içersiniz orada?
Hiçbir şey yok.
Gerçi sen pizza yapıp yiyorsun.
Evet, biz pizza böyle işimiz var.
İtalyanıksın.
Evet arkadaşlar, kahvaltıdan kalktık.
Kahve keyfi.
Şimdi e, Türk kahvesi yaptım. Kardeşimle şöyle içelim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Getirirken de döktüm. De dumanlı gösteriyor ya, anlamadım.
Alo. İyi sen yap.
Şuradan
Ee, ya.
İsmet'in çikolatalarından da ye de dese.
Bu muydu?
He bu.
Hı. Merak ediyordum.
O gün giderken aceleleriyle e, başka yere gidecektik.
Çiçeği de ne güzelmiş.
He.
Ne güzel kırmızı çiçeği var.
He. Elmas'a başka çikolata gitti. İçinde fındık var.
Hmm, güzelmiş. Bu yelek mi olacak şimdi?
Süvete.
Süveter mi?
Hmm.
Şu kenar koymuş.
He. Şu şurada şurada fiyonk yapacak.
Ha, ha tamam. Şu yanını görmedim.
Singil herhalde bu kız.
Hmm, getir şu kafası şöyle.
Şu benim aşağıda komşunun şeyinden aynı. Bir de falımıza bakalım da arkadaşlar. Valla ben görüntüden hiç memnun kalmadım çünkü dumanlı gösteriyor. Arkadaşlar acele gücele Çorum köftesini yaptık. Yaptık değil mi?
Sağ yaptık evet.
Yaptık arkadaşlar çünkü enişte geldi. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eniştemiz bize pide getirdi.
Bereketli olsun.
Sağ ol. Enişte bize pide getirdi arkadaşlar. Şimdi yemeğe başlıyoruz. Sizi şöyle bir yerleştireyim.
Tamam.
Bebek gibi kapatıyor. Bebek gibi oluyorsa.
He?
Kapatıyorlar. Ondan sonra şunu da alıyorlar, şuraya koyuyorlar.
He.
Kendi de bellemiş.
Zehra da öyle yapıyor da. Şey kepçe ve yoğurt çorbasını ısıtayım mı?
Vallahi tamam.
He?
Hanım istedi. Dedi ben içmiyorum.
Şu çayı şeyi arkaya al.
Şeyler bilmedi hiç.
Bundan da içeceğim.
Sonra bir kepçe de oradan alır.
Aman kalksana artık.
Yok dinlediydim. Nasıl zaten gördüydüm.
Sevdi demek ki.
Yok bu gördüydü aslında.
Kim var mı ya?
He.
Aklım
Evet. Tel, tavuk sulu tel şehriye çorbası. Şunu yakalmış burada. Konuşsana Elmas arkadaşlarına.
Ben açık olduğunu bilmiyordum ki. Köfte pişiriyoruz işte. Sofra seriyoruz.
Elmas kola içiyor musun?
Olur.
Masamızda böyle hazırladık arkadaşlar. Eniştem ne güzel yapmış pideyi. Ben de salata yaptım. Te tavuk sulu şehriye çorbası, daha ne olsun.
Elimize sağlık.
Elimize sağlık diyorum.
Sen Ya. Değil.
Hadi gel otur sen.
Oturamam. Kaşık ne aldık?
Hmm. Aldık aldık. Ke kepçeyi mi bulamadık? Kepçe yıkanıyor herhalde bir tanesi. Önümüze geçtim arkadaşlar, kusura bakmayın. Zehra gelsene. Böyle otur ama.
Hadi siz de oturun.
Neyse arkadaşlar, hadi bize afiyet olsun. Kusura bakmayın.
Teşekkürler seyrettiğiniz için.
Afiyet olsun. Onlar senin nelerini yediler. Allah razı olsun.
İsmet çikolata getirmiş bak bana.
Nar gibi pişmiş.
Alaman çikolatası.
Son, son dakika ne bulursa almış.
Bunu da geçen acil gittik götüremediydik. Şimdi iade ediyorum arkadaşlar. Bunu da enişte yememiş idi. Bundan götürdük de. Şimdi enişteye ondan verdik.
Enişte bundan da mı yemedi?
Alaman çikolatası, ondan da yemedim ben.
Ha, tamam.
Eve gideyim de çok yedim.
Bir de çilekli vardı, ondan bir yedi mi?
Yok yemedim.
Hı.
Heh, bak. Bak arkadaşlar, bu Alaman çikolatası. İsmet getirmiş bunu.
Allah razı olsun. Çocuklardan yararlanıyor. Şey Yunus.
Etinden. Etinden sütünden faydalanıyor.
Yunus nasıl meyveler getirdiydi Allah'ım. O yıldızlı meyve. Bir de şey vardı. O armuda benzeyen bir şey.
Şey, e,
Mango mu?
He.
mango. He.
O da çok güzeldi.
Neye benziyor anne?
Şey oluyor, çabuk çürüyordu ya.
Kavuna benziyor aynı bence.
Hmm.
İçi çekirdekli.
Çabuk çürüyordu işte. Sıcakta. Yol uzun.
Yunus'ta yemediğimiz meyve yedik.
Adeta çikolata.
Kadir'le de yemediğimiz çikolataları yedik. Diyorum ya.
Yunus'tan ne yiyor? Singapur'da ne varsa artık ondan yeriz. Allah'ın izniyle.
Gerçekten yabancı ülkenin çikolatasıyla bunun arasında çok çok fark.
Kadir bana yeş, kaçak çay getirdi. Vallahi bir yıl kullandım onu ben. Şu kadar bir paket getirdi. Çayın içine azıcık bir şey atıyordum. Karı harmanlıyordum.
Geçen ben de biraz getirdim de bunlar kullanmıyor.
Üstünde de Mevlana çayı yazıyordu ha.
Buradan mı getirdim?
He, Almanya'da işte öyle satılıyormuş.
Yok. Oraya ithal gidiyor.
Hmm.
Türkiye'den değil de başka çay ülkelerinden gidiyor oraya.
Ama yok yani Türkiye'de o çaydan yok.
Yok.
Sonra Zehra yine Kadir abisinin Nescafe'leri kalmıştı, onu içtim bayağı bir.
Evet.
Geçen sene mi çok getirdi de şey etmiş, kırmış da. Kırılmış valizde.
Ne? Kahve mi?
Hı hı.
Her şey cam şişe getiriyor.
Hı hı.
İsmet abi de şey getirmiş. Filtre kahve getirmiş.
Makinesi lazım.
Yok, French press var şey. Sürahi gibi. İçine atıyor, suyu koyuyor.
Oo.
Şunu, şunu Canan verdiydi.
Şöyle bastırıyor.
Şimdi içinde çay var bunun da.
Ha boş kutu.
Bu Canan'ın verdiğinde doluydu. Zehra bitirdi bunu.
Sen geçen hangi kahveyi merak ediyordun? Bir yerde duydum da o neymiş dedim. Nasıl bir şey dedim. Bir kahve adıydı da.
Değil mi?
Yok Hasan.
Filtre kahve.
Merak ediyordum ona.
Zehra şu çekmecede kahve mi söylüyor?
Filtre kahve şu kutuların içinde değil mi şöyle ya?
Yeşil bir versene ha.
Neyi? Kapsül o. Kapsül kahve onlar.
He tamam.
Onlar daha farklı.
Evet. Şu yeşil kutuyu versene bir.
Bulaşık mı?
Anne.
E ne oldu bu beş dakika?
Ha yesene.
Onu makineye atıyor, makinede şey yapınca ağzı açılıyor.
Şunu mu diyor?
İşte o aromalı falan oluyor.
Bu normal.
Bu sade bir kahve. Şey olsaydı
Yok.
Bu sıkıştırılmış, preslenmiş şey ama.
sıkıştırılmış preslenmiş o.
Oo. Aynı şey gibi, irmik gibi.
Hmm.
Kadir böyle getirse işte şişe getiriyor da kırılıyor.
Bunu kullanacak mı kız?
Neyi?
Bunu.
Kullanıyorum bunu.
İş yerine götürdüm herhalde.
Jacobs.
He, iş yerinde içiyorum.
Şey alıyor.
Jacobs acı oluyor ama ha.
Kahve tozu alıyorsun değil mi?
Çok güzel.
Hmm.
Allah.
Şey normal Nescafe'si güzel değil Jacobs'un, ben sevmiyorum da.
Ya Kadir değişik bir şey getirmiş. Geçen Merve'yle bölüştük yarı yarıya.
Şey yani gerçekten bak e, filtre kahve içmeye başladım. Acı değil. Nescafe daha acıymış yani. Ve daha sağlıklı yani. Yağ yakımını da hızlandırıyormuş. Bence ben vallahi sütlü Nescafe içeceğim diye kilo aldım.
Bir filtre kahvesi alayım diyeceğinden her gün akşam filtre kahve içecek makinede. Ha.
Şey makineye gerek yok. Böyle şey sürahisi var onun. Atıyorsun, döküyorsun, onu bastırıyorsun demlenince.
Ha şu şey gibi bitki, bitki çayı yapar gibi.
Bildiğin bir he he BİM'de A yüz bir'de ne satılıyor.
Sana yasak biliyorsun değil mi kahve içmek?
Ben içmiyorum zaten kahve.
Yasak. Zayıflamak için
Yo filtre kahve zayıflatıyor ki, şu kahve zayıflatıyor.
doktor hiç kahve önermiyor.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben dört aydır oruç tutuyorum hiç zayıflamıyorum vallahi. Bu nasıl bir iş ben anlamıyorum.
İşte kalorili şeyler yiyorsan enişte.
Kalori de yemiyorum ha, akşam yemeği yiyorum.
Mesela e, iftardan sonra efendime çekirdek çitlersen.
Yok, çekirdek de çitlemek bu ara bir.
İşte bu, bu arasını
Yok yok.
Tamam. E, ö-
geçiyorum işte yiyince sarı.
Ya belki ayda yılda bir çekirdek yani belki var ya haftada bir kere iki kere öyle çok da değil.
Şu buradan getiriyoruz ya biz o zaman çitliyoruz.
He.
Başka da normal çitlemiyoruz.
Biz normal çekirdeği sevmeyiz. Bize çiğ olacak.
Vallahi çok kilo aldırıyormuş.
Kavrulmamış olacak bize. Yedim.
İşte yağlı besinlerin ne olduğunu bilmiyoruz ki yani doğru düzgün beslenmiyoruz.
Hmm.
Ondan.
Ya öyle çok iş yerinde de öyle aşırı bir şey yemiyorum ama.
Zehra kolayı da dolaba koy da şey soğusun akşam içerler.
Ha, olsun. İsmet'im içsin İsmet'im benim.